Evet, uzman eczacı ve aromaterapi uzmanı Hülya Kayhan'la birlikteyiz.
Merhaba.
Ee, valla senin şeyleri kullanıyoruz evde. Ben devamlı kullanıyorum.
Val. Ay çok seviniyorum ya.
Ben de tabii. Bir de bana şey vermiştiniz ya, ağrı kesici.
Uçucu yağlar.
Onların içinde ne vardı? Ağrımı aldı ya.
Kantaron yağına yaptım onu ben.
Hmm.
Ee, kantaron yağı çok kıymetli bir yağdır. Baz yağı, vücudumuza rahat sürünsün diye bir baz yağı kullanıyoruz. Onu kantaron ve tamamı karıştırdım. Üzerine, içine böyle e, kasları gevşetecek, rahatlatacak, relax yapacak ama aynı zamanda da antienflamatuar etkinliği olan uçucu yağlar koydum.
Hmm.
İsterseniz öbür programda onun şeyini yaparız.
Faydası oldu hocam.
Akgün oldu değil mi? Nane koydum, akgünlük koydum.
Ee, olmaz olur mu? Çok keskin bir kokusu var ama çok güzel, iyi geldi yani.
Evet, evet.
Ya şeyi öğrenmek istiyorum.
Şifa olsun hepsi.
Ee,
Teşekkür ederiz.
Çok sevindim ama.
bu e, özellikle depremden sonra hem deprem stresi hem bu koronavirüsü yakalanıp yakalanmama stresi.
Ya, evet.
Bu stresi e, azaltacak bir şeyler var mı?
Var, bu uçucu yağların özelliği böyle zaten. Kokuyla beraber, koku duyusu, koku reseptörleri hep anlatıyoruz. Çok da böyle konunun bilim kısmına girip kimseye sıkmak istemiyorum. Herkesin zaten çok canı sıkılıyor. Evet. Ama şunu da bilmemiz lazım. Bizim duygularımız beynimizde limbik sistem diye bir sistem var. Bu sistemin içinde de merkezler var. İşte amigdala diye travmaları yedekleyen merkez var. Efendim hipotalamus var, hipofiz bezi var. Biz bu merkezleri dışarıdan direkt uyanan bir uyu, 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 ulaşan bir tanecik duyu var. Diğer bütün duyular başka yerlere gidiyor, sonra beyne gidiyor. Koku duyusu, koku reseptörleri aracılığıyla direkt beyne, beynin duygu merkezine gidiyor. Onun için dışarıdan alabileceğimiz, bizi rahatlatabilecek en iyi şey doğru koku. Yanlış koku travmayı tetikleyip doğru koku o travmayı ve korkuyu, endişeyi e, azaltabiliyor.
Azaltabilir.
Bunun için de biz aromaterapide bergamot yağından çok faydalanıyoruz. Bugün zaten ondan getirdim, buraya da koymaya çalışıyorum şimdi. Bergamot yağının bir güzelliği var. Bergamot yağı hem insanlarda çok bilimsel olarak da çalışılmış, anksiyetede, mesela diş hekiminin odasında bir çalışmalar yapılmış. Diş hekimini beklerken endişe ya da günlük böyle küçük operasyonları beklerken endişe içinde olan insanlara bergamot yağı koklatılmış.
Ay dişçi, <laughs> evet öyle bir korku vardır ya beklerken.
Evet, evet ve bu ve evet ve bu bergamot yağı koklatılan insanların anksiyetesinin çok azaldığı bulunmuş.
Allah Allah.
Anksiyetesi azalan bu insanlar o e, kaygıyı, şeyi hepsini yönetebilmişler ve e, operasyonları daha başarılı, daha kolay geçmiş. Şimdi bizim hayatımızda korkular, endişeler ve bazı travmalar, yerleşmiş travmalar ister istemez bu negatif duygular bir dalgalanma ve sürekli bir devinim oluşturuyor ve bunlar da bizim e, yaşamımızı çok etkiliyor. Onun için önce bunları derinden temizleyebilmek lazım ki binlerce yıldır kadim bilgi ispat da ediliyor bunlar.
Bergamot. Mesela akgünlük frankincense. Mesela sizin ağrı kesici formülünüze koydum ben akgünlük frankincense yağını. Nane. Nane de çok hem insanı rahatlatır, aynı zamanda fiziksel ve ruhsal enerjiyi arttırır. Şimdi böyle travmatik günlerde, böyle zor günlerde bizim biraz enerjimizin de yükselmesi lazım. Hem fiziksel hem, ama bunların içinde bir tane var. Bugün yapacağımız karışımda bu üçü de var. Nioli, yapacağım şimdi onu.
Yapalım onu.
Nioli diye bir yağ. Ben Nioli'yi biliyorsunuz kadınlarda da çok anlatıyorum ama kokulu yağlar kokladığınızda e, bu hava meridyeni, e, işte merkezi sinir sistemi, periferik sinir sistemi hepsini etkiliyor. Nioli'yi şöyle anlatırlar hem Ayurveda'da hem Çin tıbbında. Olaylara daha farklı bir pencereden bakmayı sağlar. Daha büyük bir açıyla bakmayı sağlar.
Algıyı mı arttırıyor?
Evet, yani şöyle, olayın küçücük bir, evet, olayın küçücük bir yerine e, kay, takılıp kalmak değil.
Ne enteresan ya.
Bugün ko- koronavirüs var. Koronavirüsü yaşarken insanlar evde kalmak zorunda kaldı. Evde kalırken deprem oldu. Şimdi çocuklara ders çalıştıracaksınız. Nasıl çalıştıracaksınız? Hayata karşı şeyleri bitti. Bir yandan hiç her şey boş oldu. Bunun böyle olmadığını, şu an sadece bu zamanın burasına bakarsak böyle ama geniş resme baktığımızda aslında böyle değil, daha büyük resme baktığımızda e, daha farklı olduğunu görebilmeleri için binlerce yıldır Çin tıbbında da Ayurveda'da hep Nioli, e, tea tree'nin kardeşidir. Bu koklatılmış, önerilmiş. Çünkü bizim şu anki bu kısa pencereden değil de büyük resme bakmaya çok ihtiyacımız var. Bunun için de Çin tıbbında meridyenler vardır. Hava meridyeni vardır. Merkezi sinir sistemi, periferik sinir sistemini birbiriyle dengeler. Bu meridyeni dengelediğimizde daha büyük resme bakıp, daha olumlu bakıp ve olayları e, kendi e, şeyimizden, çerçevemizden, süzgecimizden geçirip hayat amacımızı bulmamızı sağlamış. Çin, özellikle Çin tıbbında bu hayata, bu yaşama niye geldim? Niye varım? Hayat amacım nedir? Bunu bulmak isteyen insanlara Nioli koklatırlarmış. Biz de şimdi çocuklarımız ders çalışmada çok zorlanacaklar. Şu an stresliler, bir sürü şey oluyor ve negatif şeyler oluyor. Hem pozitif düşünmek, hem fiziksel enerjilerini yükseltmek için nane, pozitif düşünmek için bergamot ama esas bir, bir şekilde bir yaşam amacımız var ve bunu bulmazsak çok mutsuz oluyoruz.
Tabii.
Bu yaşam amacımızı büyük pencereden bulabilmek için de Nioli koyuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Eşit oranda, ben şimdi size vereyim. Bergamottan, naneden yirmişer damla. Bunların hepsini biz, e, uçucu yağlar zaten kendileri çok iyi dezenfektan, hiç korkmayın. yirmi damla, bergamottan yirmi damla eşit oranda karıştırıyoruz ve bu hava yayıcıların içine de koyuyoruz. Hava yayıcının içine koyarsak üçer damla koyuyoruz. Demet Hanım sizin Hira yapıyor ya, Hira üçer damla damlatsın ve en son Nioli damlatıyorsunuz.
Hmm. Evet.
Bu miyöle her işe yarıyor ya.
O da mı yirmi damla?
Evet, o da yirmi damla eşit oranda karıştırıyoruz. Koklama yapacağız ya.
Bir tepesine vurun ha.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi.
on.
Evet. Şimdi, şimdi onun tıpasını kapatıyoruz
İki atladın sen.
Tamam.
ve bunu gün içinde yanımızda taşıyoruz. Eğer evimizde böyle bir hava yayıcı varsa onun içine koyup ortamdaki herkese bunu yapabiliriz.
Bak bana yaptı onu şimdi.
Evet, bunu şimdi size Alişan Bey yapmış oldum. Ama koklayın da. Şimdi bu e, hava meridyeni dedim ya.
Kokusu çok.
Bakayım ağır mı?
Evet, öyle çok bayılmayabilirsiniz ama nane şöyle yapabilirsiniz.
Evet bak.
Naneyi bir beş damla daha arttırabilirsiniz. Naneyi beş damla daha arttırdığınızda o koku
Ver arttırayım. Güzel ama.
Şuralara sür, evet.
biraz daha... İşte koku algısı herkese göre değişiyor ya.
Kertenkele.
Çok buruna değil de hocam şuralara gelince uzaktan daha bir hoş sanki.
Evet, tabii. Koku algısı kişiye göre değişiyor. Onun için mesela siz bergamotu beş damla arttırabilirsiniz.
Hı?
Alişan Bey nane, o daha böyle hareketli. Yanlış anlamayın ya. <laughs> Biz kadınlar biraz daha bergamot, greyfurt, böyle şey çok
Ben çok fena ya. Ben
Aa bak şu an çok
takıyoruz, çok
güzel oldu mu?
iyi oldu.
üzülüyoruz.
Vallahi
Tabii tabii.
Kapat bakayım.
çok iyi oldu şu anda.
Oldu değil mi?
Anam üstüme geldi.
Hiçbir şey olmaz.
Kapat onu ben.
Yok, bırakmaz.
Leke bırakır mı? <laughs>
Ben hocamın verdiklerini kullanıyorum ve de bu evde.
Böyle elimize sürsek böyle elimizde kalsa da olur mu ya?
Kal, kalsa da olur. Bileklerinize sürebilirsiniz.
Hesap vereyim mi?
Koklayın. Kok.
Bak büyük pencereden bakmanı sağlıyor.
Bak size bir şey diyeyim mi? Bak şu an naneyi de koydum ya, şimdi çok güzel oldu.
Hmm, bak şimdi güzel oldu.
Evet.
Şimdi güzel oldu.
Ya bu şey zaten aromaterapi kişiye göre kıymetli. Kişiye göre yapıldığında kıymetli. Koku algısı mesela bunun içine birkaç damla limon, greyfurt ekleyebilirsiniz de.
Mustafa'm yolluyorum sana.
Çünkü onu daha limon veya greyfurt ya ekle.
Ne ekleyebiliriz hocam? Ha, limon da çok yakışır buna, değil mi?
Çok yakışır, evet. Bergamotun yanına biraz daha limon da ekleyebilirsiniz.
Hocam bunu aldım ben.
Şifa olsun efendim.
Trafikte fenalaşınca
Evet. Bu trafikten çıkacağım. Büyük resimde aynen.
kahrolmayacağım. Büyük resmi göreceğim.
Büyük resimde ben bu trafiğe kaybolmak için
Büyük resim.
Vallahi çok güzel geldi. Yemin ediyorum açtı beni.
gelmedim. Evet evet, çok rahatlatır.
Genzini açtı mı?
Çok.
Ha biraz sonra mesela buradan çıktıktan sonra daha pozitif hissetmeye başlayacaksınız. Ben aromaterapi bunun için çok seviyorum.
Çok şükür.
Hakikaten insanın kalbine iyilik veriyor hocam. Duygular kalbe iyilik veriyor.
Tabii tabii.
Hissetmek, onu pozitif hissetmek
Bu sabahları biraz stresli oluyor hocam. Bu iyi gelir mi?
çok iyi gelir.
Bir de çok erken geliyor ya.
Beni bunun içine koy ben. <laughs>
Evet.
Çok erken geliyor. Geliyorum böyle surat hep düşük.
Yok tamam, ona bir tane de size şimdi.
Yok. Ben hep ben pozitif insanım.
Bir tane küçük şey olsun.
Onu bana versene.
<laughs>
Satsana bana.
Al aşkım, aa, ayıp ettin. Al bebeğim al.
Ay.
Demet Hanım, biz bir tane daha yaparız.
Lütfen.
Zaten ağrı şeyi getirdim ben size bir tane daha
Bir lavanta peki? Hülya Hanım, lavanta.
Süper.
masaj için. <laughs> Lavanta da çok kıymetli bir yağ. Özellikle rahat uyuyamıyor. Çünkü kaygı, endişe akşam üzerleri gece
Ha ya böyle rahat uyumak için.
Aa, uyku.
uyu, evet uyumamızı engelliyor. Lavantanın kıymeti de şudur. Lavanta da hem teta frekansı hem alfa frekansı aktive edebilen ki teta frekans da bizim uykudan önceki ve uykudan çıkarken e, beynimizde ön kortekste oluşan frekans.
Hmm.
O frekans bize çok gerekli çünkü o teta healingler falan hep o frekansta oluyor.
O lavantadan vermiş miydiniz? Hira acaba bunun içine koymuş olabilir mi?
Koyuyor olabilir.
Onun odasında üç saniyede falan uyuyorum. Aşağıya bir kendi odama iniyorum.
Olabilir, olabilir.
Olabilir
Bu lavanta bakın tek damla.
Olabilir mi acaba?
Bundan böyle hava yayıcının içine damlatabilirsiniz. Yoksa bu olmak zorunda değil çünkü.
Bu yurt dışında falan Çin mahallesine falan gittiğimiz zaman onlarda böyle şeyler vardır.
Böyle koklayabilirsiniz.
Böyle sat, satanlar var.
Evet, evet. Şey de o ya Uzak Doğu'da, Hindistan, bunların ama tamamı e, şu an havaya yayıldığı için e, hep anlattık bunu ki şimdi Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile bir çalışma başlattık.
Gripten koruyan şeyler bile var ya.
Temiz biyoklin odalar yaptık. Bunun içinde şimdi bir yer ayarladılar bize.
Hmm.
Bir e, TÜBİTAK projesi yaptık. O temiz biyoklin odaları bu uçucu yağları havaya veriyoruz ve oradaki sayıyı ölçüyoruz. Ne kadar bakteride azalma oldu, ne kadar virüste azalma oldu. Bunu bilimsel yayın olarak, yayın olarak sizinle paylaşacağız.
Hocam sprey yapmıştı ya.
Çünkü insanlarımız bununla hem duygularını ama ortamda havada gezen bakteri ve virüsleri de daha azalıyorlar. En azından virüs yükünüz azalıyor. Çünkü o ortamda ve bunu biz şu an çalışıyoruz. Çalışma çıkınca daha net konuşacağım ben.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Çocuklarda özellikle astım hastası olan çocuklarda bu yağları kullanabiliyor mu?
Ama işte çok güzel bir soru sordunuz. Her yağı ve aktarlar bana kızıyor ama onlar da diyorlar hocam biz de bu kaliteli yağları satmak istiyoruz. Biz çok özen gösteriyoruz. Yağların içinde keton olmayan, doğru üretilen, aktif komponentleri doğru doğru kompozisyonda olan sadece eczanelerde var şimdilik. Organik sertifikalı olduğuna lütfen dikkat etsinler. Çünkü organik olmayan bir limon yağını, limon yağının kabuğundan elde ediliyor. Mesela greyfurt'un az önce bergamotun kabuğundan elde ediliyor. Kabuktan elde edilen bir şey, kabuklarda pestisit varsa zirai tarım ilacı ilaçladınız, e, zirai tarım ilacını koklatmış oluruz. Onun için mutlaka organik sertifikalı olana. Şimdilik böyle ama Türkiye'de
Soracağız mı hocam onu nasıl al alırız?
soracağız, göreceksiniz.
Normal aktarlardan aldığımız hep açık ya çünkü.
Evet. Şimdilik yok ama bunu da Tarım Bakanlığı e, çarşamba günü yine görüşeceğiz. Tarım Bakanlığı şu an çok önemsiyor bu tür doğru üretimi, bunun için teşvik vermeyi.
Hı hı.
iki üç yıl içinde Türkiye'de de bu organik üretilen yağlar artmaya başlayacak ve biz her, Türkiye'den şu bölgeden şu organik yağı kullanabilirsiniz diyebileceğiz sizlere.
İnşallah.
Standartizasyon çok önemli, doğru kalite çok önemli. İçindeki aktif bileşen ama zararlı bileşen olmaması çok önemli. Yoksa bu lavantanın şu an var olan bir şeyi var. İçinde kafuru yüksek ve genelde o var. Çünkü ben şunu önemsiyorum. Kafur oranı sıfır virgül yirmi beş, yüzde sıfır virgül yirmi beş. Ama Türk farmakopesinde bile kafur yüzde yedi. Yüzde yedi kafurlu bir lavanta yağını kokladığınızda öksürebiliyorsunuz. Astımlı olan biri öksürebiliyor.
Hmm, ay Allah korusun.
Bebekler öksürebiliyor. Ama bakın yüzde yedi biz, biz özellikle yüzde sıfır virgül yirmi beş olan otuz dokuz kat fark var.
Allah korusun astım krizine girer.
Birbirinin aynısı değil. Şimdilik sadece lütfen eczanelerine, eczacılarına ve organik sertifikalı olanlara, doğru kompozisyon olanları sorsunlar.
Peki hocam.
Her anlattığımız her yağ için değil, sonra yanlış yerlere de gitmesin.
Allah korusun yani. Tabii.
Öyle dediniz ben zarar gördüm olmasın. Doğru, spesifik, standartize yağları anlatıyoruz.
Peki hocam sınava girecek olanlar ne koklamalı?
Stres için işte az önce yaptık ya.
Bunlar mı? Sınava girerken de.
Tabii tabii. Girmeden önce koklayacak ders çalışırken, sınava giderken de yanına bu karışımı götürecek.
Lavanta.
Bergamot, niyoli, e, nane.
Hı hı.
Niye niyoli biliyor musunuz? Niyoli nasıl o şeyi gösteriyor?
Ben de bak. O pencere.
Asetilkolin diye bir asetilkolin diye bir e, nörotransmitterimiz var bizim.
Hı hı.
E, nöropeptit. E, bu bizde e, şu çalıştırıyor işte.
Kafayı çalıştırıyor mu hocam? <laughs>
O hafızayı e, çalıştırıyor.
Ha, okey. Süper.
Hafıza o onu kontrol eden e, hormon diyeyim ben size.
Hmm, anladım.
Hafızayı kontrol ediyor, hafızayı yönetiyor. Hafızayı tekrar çalıştırabilmek için, onu kullanabilmemiz için o nöropeptide ihtiyacımız var. Niyolin içindeki o standartize bir sekiz siniyol asetilkolin salgısını arttırıyor.
O niyoli mikrop da öldürüyordu değil mi?
Evet.
Peki onu mesela minnacık böyle maskeye böyle niyoli ile şu şeyden naneden şey yapsak minicik böyle mas maskeye.
Tabii ki yapabilirsiniz. Bunun için biz evet böyle karışımlar anlatıyoruz.
Çünkü ma- bazı maskeler de böyle pis kokuyor yani
Doğru doğru.
Tabii bir damla nane, bir damla niyoli, bir damlacık da ökaliptüs koyun, korunun da aynı zamanda.
böyle şey kokusu var. Maske var mı maske?
Peki hocam,
Var.
Versenize bana bir sıfır maske.
bir şey soracağım.
Tabii.
İştah kapayan, açan. Kapayamayı bana, açanı bilemeyeceğim.
Şimdi kapayanı önereceğim ama çok korkuyorum önermeye.
Neden?
Çünkü tarçın uçucu yağı, tarçın koklu, kokluyoruz fakat e, çok irritan.
Hmm.
Koklarken şöyle tarçın uçucu yağını koklarken burnumuzun buralarına değdirirsek Demet Hanımcığım buralarda yara oluyor. Onun için önermeye çok korkuyorum.
He.
Hmm.
Eğer değdirmeden bir hava yayıcı edinip bunun içinde koklayacaksanız veya bir mendile damlatıp burnunuza, yani mukoza, cildinize değdirmeden kullanacaksanız öneririm.
Değmeyecek.
Çok önemli çünkü. İnanın buraları tahriş oluyor. Çok çok kuvvetli bir şey.
O kadar kuvvetli demek. Tarçın bak şeylerin içini, çayların içine tarçın atıyorlar da uçucu şeyi de kapatıyor.
Evet, Cinnamomum zeylanicum'dan yapıyoruz. Tarçın uçucu yağını. Koklamayla limbik sistemde o duygu durum merkezinde e, özellikle o tokluk hissini e, sağlıyor.
Bak şimdi ben maskeme çok minik süreceğim.
Tabii aynen böyle.
Şöyle
Evet. Üç yeter. Yeter yeter.
sürdüm.
Çok yoğun.
Of, fazla sürdün ha.
Evet yeter.
Hem açık olacağım, hem mikroplardan korunacağım,
Sürekli böyle penceredesin Alişan.
<laughs>
Sürekli böyle bakıyorsun.
hem de mis gibi kokuyor.
Sabah tak bunu da mutsuz gelme, kurban olayım ya.
Oh be, vallahi çok iyi.
Hiç ama ben Alişan Bey'i mutsuz görmedim.
Arada arada, her zaman değil.
Değil mi?
Mut, mutsuz değil.
Mutsuz değil.
Bazen biliyorsun neden olduğunu.
Böyle bazen böyle bir üç dört dakika böyle bir
Bir gidiyor geliyor.
Bir de ben sizinle ilgili bugün bir arkadaşım, Elif diye bir arkadaşım var, ona bir itirafta bulundum.
endişeli böyle bir kafa gidip geliyor.
Ne kadar tatlıymış hiç yani sizin o kadar doğal.
Aşk olsun, tatsız mı?
Hayır hayır, o kadar samimisiniz.
Geçen gün bir Esat dedi ki, yani Demet Akalın olarak dedi seviyordum şarkılarınızı. İnsan olarak ne kadar iyiymişsiniz, siz daha çok sevdim dedi. Ben böyle acaba neden ya?
Ama ekranların bir şeyi oluyor Demet Hanım az önce.
O böyle hat hatlığım var ya, hot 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 hot. Ondan belki bir, bir bazılarına iğreti gelebilirim ama böyleyim, ne yapayım hanım?
Ama ya ha, mesajı gösterebilirim, yarım saat önce yazdım.
Ya teşekkür ederim.
İnanamazsınız, muhteşem pozitif dedim.
Çok tatlıdır.
Yani çok tatlısınız.
Çok tatlı.
<laughs> Öyle ama lütfen.
Çok...
Aşk olsun.
Kadın, şurada kadın kadına lütfen.
Ger- gerçek gerçekten öyle canım, şey yapmıyorum.
Ha, öyle yani.
<clears throat> Peki yani e, burada en önemli şey aslında bunlar bilmediğimiz yerlerden aldığımız zaman zararlı olabiliyor. Allah korusun astımı mastımı tetikleyebilir.
Olabiliyor. Evet.
O yüzden lütfen güvendiğimiz yerlerden alalım.
Evet, evet. Aynen, aynen. Lütfen eczane.
Sen bir bayıldın, bir çıkar istersen.
Ben şu an çok iyiyim. <laughs> Harikayım.
Pencere kapanmasın tamamen.
Şu an, <laughs> şu an bir rahatladı efendim.
Peki.
Te- teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz vallahi.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün de şahane oldu. İçeride alayım ben yağlarımı.
Çok kısa bir çok kısa bir reklam arası.
Tamam, tamam.
Reklamlardan sonra buradayız efendim.
La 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 la.